Yağmur da başladı. Al. Sana şey. Ama bir iyi bir ara savaşta güzel bir insan buldum. Bunu niye eve götürüyorum anlamış değilim. Götürelim niyeyse. Açıl lan. Açılsana. Dur, benim minigunum nerede? Minigun kırdı, tamam güzel. Oh. Yağmur da başlamış ha. Yağmur ne zaman bitecek? Bekliyorum onu. Sonunda be. Geldim şu adama da bırakayım be artık. Vallahi şunu bir yere atayım çöpe. Sonunda be adamın işini hallettik. Ne şeymiş. Üstümde de çok kan kaldı. Biraz üstümü değiştireyim ben bir. Dur bir dakika, üstümü değiştireyim. Oh sonunda be. Yeminle rahatladım şu tarafta. Birazcık bilgisayarıma bakayım, video izleyeyim. Oyun oynarım belki, bilmem. O kadar da değil yani. Yağmur da kesilmiş bir saat sonra. Sonunda. Bakayım dışarıya. Özbillahimineşşeytanirracim. Bir Allahümme salli. Allah Allah. Tamam, bu kadar şaka yeter. Normal girelim videolara değil mi? Bakalım bir değil mi? Videolara bakalım. Puh. Bilgisayar gitti lan. Bir tane ben bir oyun oynayayım. <gasps> Evet. Poppy Playtime Project'te kendimi yaratıklara yani jumpscare olarak kendimi onları öldüreceğim. Wii. Elim arızalandı, bir şey yok. Yok yok bir şey yok. Şuraya batırdık zaten iyileşir.
Ama elim <laughs> bir şey yok, bir şey yok, tamam tamam. Hemen o oyunu oynamayalım. Pro Poppy Playtime Pro oyununa girip oradan kendimi jumpscare olarak kendimi öldüreceğim. Wee! Hemen girelim. Oyunun ismi Poppy Playtime Project. Yamına. Para istiyor. İyi tamam, yükleyelim. bir milyon T L gitti anasını satayım. bir milyon T L değil de doksan dokuz T L gitti. Neyse gir. Girdim. Oyuna girdim. Aa, bir tane buldum, yes. Öldür beni hadi. Yes, bir tane öldürdüm. Jumpscare yes. Güzel. Yine jumpscare yaptık. O yeni bir tane. O Big Box Boy muydu bunun ismi ya? He bu. Box Boy. Şimdi hatırladım. Yes. Baba Long Legs'e de öldük. Yine öldüm bir tanesine, yes.
Yes, bir tane tane de alıyorum ama altıma sıçtım. Aa, box bu. Herhalde şu tarafta bıraktım. Bir bakayım. Bakayım. Bakmayacağım. Yok lan, sıçmamışım, baktım ya. Ben de diyorum. Hadi. Ya yine mi telefon çalıyor? Yerdeymiş ulan, ben ne ara yere attım oğlum. Oğlum tutamadım bir türlü. Birazdan arama şeyi geçecek. Ananı hay ağzına. Bırakın şunu artık. Hay ağzına sıçay.
Bakalım bundan ne çıkacak? Bu köyler köyde. Buraya büyük bir yeni köy yapacağım.
Abi şarj alet var mı?
Mutlaka benim köyüme girmek isteyecekler.
Bakayım. Hı, tamam. Ben bir tane videolar izleyeyim, bekle. Böyle video izleyeyim. Hı. Tamam. Şöyle bir izleyeyim ne varmış. Bakalım. Böyle bir video buldum. Lan atlayın. Figür geldi. Hmm, bu neymiş bakalım. Figür yapmış adam be. Bende zaten umut var ki. Oy güzel yapmış bunu. Aa, bir tane daha var.
Так. Готово. Теперь быстро к лифту.
Наконец-то я выберусь из этого чертова отеля.
Arkadaşlar videomuz bu kadar. Ezan okunuyor. Bay bay.